Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. 21 yaşındaydım ve eşime aşık oldum. O zamanlar hayat hakkında pek bir şey bilmiyordum ve aşkın her şey olduğunu sanıyordum. Ancak zamanla hayat bana aşkın yeterli olmadığını ve evlilikte dikkat edilmesi gereken birçok başka şeyin olduğunu öğretti. Yanında huzur bulacağın, kavga etmeyeceğin, geçimini sağlayabilen biri olmalıydı. Zengin olması gerekmiyor ama en azından para kazanma yeteneği olmalıydı. Başlarda aşkın yeterli olduğunu düşünüyordum ama sonradan anladım ki yetenek ve sorumluluk sahibi olmak bambaşka bir şeydi. Keşke Hakan'la evlenmek için bu kadar ısrarcı olmasaydım. Hakan'la sosyal medyada tanışmıştım. Benden 5 yaş büyüktü ve başka bir şehirde yaşıyordu. İlk kez biriyle çıkıyordum. Bu yüzden ona çok aşık oldum. Üniversiteyi bitirmemişti, askerliğini yapmamıştı ve düzgün bir işi yoktu. Ailem bu sebeplerden dolayı çok karşı çıktı ama ben inat ettim ve sonunda evlendik. Düğünümüzde kimse mutlu değildi. Sadece ben mutluydum. Çok geçmeden zorluklar başladı. Hakan çok dağınıktı, evde temizlik yapmazdı ve kişisel bakımına dikkat etmezdi. Bu küçük şeyler yüzünden sürekli tartışırdık. Hakan tartışmalarda beni dinlemezdi. Genellikle sessiz kalırdı ve bu beni daha da sinirlendirirdi. Ailemle görüşmemi istemezdi çünkü onların beni reddettiğini düşünürdü. Hakan'ın işi düzenli değildi, bazen iyi para kazanırdık ama bazen de çok zorluk çekerdi. Birikim yapmazdı ve hep borç içinde yaşardık. Hakan'ın çalıştığı dönemlerde bile borçlarımızı ödeyemezdik. Üniversiteyi bıraktığım için iş bulmakta zorlanıyordum ve aileme durumu anlatmaya çekiniyordum. İlk 2 yıl boyunca Hakan çalıştı ama hiç istikrarlı bir gelirimiz olmadı. Ben de çalışmak istedim ama deneyimim ve diplomam olmadığı için iş bulmak çok zordu. Hakan da çalışmama karşı çıkmazdı ama kendisi de fazla çalışkan değildi. İş bulsa bile bazen tembellik eder ve bir ayı boş geçirirdi. Hakan'ın kendini toparlamasını beklemekten yorulmuştum. Bu yüzden sonunda işe başladım. Hakan bana kendi iş sahasında bir iş bulmuştu. Büyük bir depo olan marangoz atölyesinde çalışacaktım. İlk haftam eğitimle geçti ve ardından işe başladım. İş zordu çünkü işçiler Afgan'dı ve kendi aralarında konuşuyorlardı. Zamanla o işçilerin çok yakışıklı olduklarını fark ettim. Onlara bakarak hayaller kurmaya başladım. Bu durum evliliğimin soğukluğundan kaynaklanıyordu. Hakan'la ilişkimizde hiçbir tatmin yoktu ve ona yaptığım önerilere kulak asmıyordu.
Etrafımdaki Afgan işçilerin dikkatini çekiyordum ve onların da bana ilgi gösterdiğini fark ettim. Bu durum beni daha da zorladı çünkü Hakan bana hiç ilgi göstermiyordu. Bir gün bu duygularımı üniversiteden arkadaşım Ela'ya anlattım. Ela beni yargılamadı. Aksine bana hak verdi. Ela, ihtiyaçların görmezden gelinirse patlayabileceğini söyledi. Zamanla işçilerin ilgisi beni daha da etkiledi ve bir gün Hakan'la kavga ettikten sonra en yakışıklılarından biri bana yaklaşınca onu reddetmedim. Hakan'a tüm gece boyunca kadınların da ihtiyaçları olduğunu ve bu ihtiyaçların görmezden gelinmesinin iyi olmadığını anlatmaya çalışmıştım. Hakan ise sonunda dönüp kızların bu tür hislere sahip olabileceğini hiç bilmediğini ve sadece erkeklerin ihtiyaçları olduğunu düşündüğünü söyledi. Bu cevabı aldıktan sonra Hakan'ın değişeceğine inanmak artık saçma geliyordu. Bu yüzden Cem bana yaklaştığında ve teklif ettiğinde kabul ettim. Cem, bir hafta benimle olursa pişman olmayacağımı ve istediğim her şeyi vereceğini söyledi. İlgi, sevgi ve maddi destek dahil. Bu cümleleri bana Hakan değil, Cem söylemişti. Cem'le buluşmaya gittim. İlk buluşmamızda sadece bir kafe ortamında oturduk ve sohbet ettik. Cem, evlilik veya gerçek aşk aramadığını, sadece birlikte vakit geçirmek istediğini söyledi. Onun dürüstlüğü ve kendine olan güveni beni etkiledi. Bu buluşmadan sonra Cem'e daha da çekildim ve sonunda onunla daha fazla zaman geçirmek için kararımı verdim. Ela ile konuşmam bana gerçekleri gösterdi. Ela, eğer Hakan'ı gerçekten sevseydim başkası ilgimi çekmezdi dedi. Bu doğruydu. Hakan'a olan sevgim zamanla yok olmuştu ve artık sadece ona bağımlıydım. Bu gerçekle yüzleşmek zordu ama sonunda kendim için bir adım atmam gerektiğine karar verdim. Cem ile bir randevu daha ayarladık. Bu sefer Cem'in kiraladığı temiz ve düzenli bir dairede buluştuk. Cem'in temizliği ve titizliği beni etkiledi. Cem ile geçirdiğim bu zaman bana farklı hisler yaşattı ve kendimi daha özgür hissettim. Cem bana bir içecek ikram etti ve o an tüm kontrolümü bıraktım. Kendimi onunla geçirdiğim anların akışına bıraktım. O gece Cem ile yaşadıklarım hayatımın en iyi hislerinden biriydi. Cem yorulmak bilmiyordu ve birkaç kez daha tekrar ettik. Ancak geç olmuştu ve eve gitmem gerekiyordu.
Cem'in güçlü ve enerjik olması her şeyi daha keyifli hale getiriyordu. Hakan ile kıyaslandığında aralarındaki fark gece ile gündüz gibiydi. Hakan bana asla böyle bir his vermemişti. Cem tüm dikkati ve ilgisiyle bana odaklanıyordu ve bu da beni ona daha da bağlı hale getiriyordu. Hakan ise bu tür konularda tamamen yetersizdi. Cem ile olan ilişkimiz devam etti ve bir gün iş yerinde diğer iki arkadaşı Khalid ve Said'in de bana farklı bakışlar attığını fark ettim. Bu durumu Cem'e sordum ve o da iş yerindeki tüm erkeklerin benimle birlikte olmak istediklerini söyledi. İlk başta sinirlendim ama sonra bu ilgiden hoşlandığımı fark ettim. Bir gün Ela ile konuşurken ona olanları anlattım. Ela bu durumu çok heyecan verici buldu ve hatta bir gün benimle işe gelip bu adamları görmek istedi. Ela da onların çekiciliğinden etkilendi ve bir gün benimle Cem ve arkadaşlarıyla buluşmaya geldi. O gün Ela bir grup olarak bir şeyler yapmayı önerdi ve başlangıçta bu fikre şaşırdım ama sonunda kabul ettim. Cem ve arkadaşlarıyla buluştuk, Ela da yanımızdaydı. Alkol aldıktan sonra kendimi daha rahat hissettim ve o gece gerçekten keyif aldım. Ela da aynı şekilde memnundu ve bu buluşmalar bizim için bir rutin haline geldi. Ancak sonunda Hakan telefonumu karıştırarak her şeyi öğrendi ve büyük bir kavga çıktı. Boşanma konuşulmadı çünkü ikimiz de bunun maddi zorluklar yaratacağını biliyorduk. Tartışmalar ve kavgalar devam etti ama hiç boşanmayı konuşmadık. Artık eski ben değildim. Hayatımı nasıl mahvettiğimi daha net görüyordum ve pişmanlık duyuyordum. Hakan ise hiçbir şeyi umursamıyordu. Gerçek bir erkek olsa karısının böyle bir şey yapmasına başka türlü tepki verirdi. Ancak o sadece benim kazandığım parayı düşünüyordu. Hayatım dağılmıştı ve arada sırada Cem ve arkadaşlarıyla buluşup eğleniyorduk. Hakan'la olan tartışmalarımız bitmek bilmiyordu ve sürekli beni eleştiriyordu. Evde her gün başka kadınlar görmeye başladım. Hakan onları eve getiriyor ve tüm parayı onlara harcıyordu. Ben ise borçlar altında eziliyordum ve sesimi çıkardığımda Hakan beni tehdit ediyordu. İkimiz de aynı evde yabancılar gibi yaşıyorduk. Sonunda Hakan bir kızla eve geldi ve onunla birlikte olacağını söyledi. O an Hakan'ın gözlerinde büyük bir hüzün gördüm ve ona büyük zarar verdiğimi anladım. Hakan artık evimize kadınlar getiriyor ve ben borçlar altında çalışıyordum. Ayrılmayı düşündüm ama Hakan tehdit ediyordu.
İkimiz de birbirimize yabancılaştık ve sonunda Hakan hayatımızı başka birine anlatırken duyduğumda durumun ciddiyetini anladım. Hakan evliliğimizin başından beri beni istemediğini ve sadece zorla evlendiğini söyledi. Bu sözler beni derinden etkiledi ve pişmanlıkla dolup taştım. İlk başta Hakan'a olan sevgim gerçekti ama yıllar içinde bu sevgi kaybolmuştu. Şimdi Hakan beni aşağılarken onun haklı olduğunu fark ettim. Eğer evliliğimizin başında Hakan daha ilgili olsaydı belki de bu noktaya gelmezdik. Artık Hakan'la yaşamak istemiyordum ve sonunda utancı göze alarak boşanma işlerine başladım. Hakan beni tehdit ettiği gibi rezil etti ve ailemin gözünde itibarımı kaybettim. İş yerimde de durum kötüleşti. Herkes ne yaptığımı öğrendi ve sonunda işimden kovuldum. Hazırlıklıydım ve bir süre işsiz kalmayı göze aldım. Biraz birikmiş param vardı ve Hakan'ın borçları onu çalışmaya zorlayacaktı. Boşanmamı kabul ettirmem için ona nafakamı bıraktım ve sonunda ayrıldık. Artık ne bir partnerim ne de bir ailem vardı, sadece kendim için yaşamalıydım. Bir süre para biriktirdikten sonra Ela ile planımı paylaştım. Artık normal işler bana göre değildi, zengin adamları hedef almalıydım. Ela ile birlikte küçük bir daire kiraladık ve zengin erkeklerle tanışmak için popüler kafelere gitmeye başladık. Amacımız onları kendimize çekip para ve hediyeler kazanmaktı. İlk başlarda zor oldu ama kısa sürede hesaplarımız dolmaya başladı. Kazandığımız paralarla daha iyi bir daireye taşındık. Bu hayat tarzı zor ve yorucuydu ama normal bir işte asla bu kadar hızlı para kazanamazdım. Kazandığımız paraları biriktirerek yurt dışına göç etmeyi planladık. Amacım yeni bir ülkede eğitimime devam etmek ve belki de gerçek bir aşka şans vermekti. Geleceğimi inşa ederken geçmişte yaşadıklarımın önemi kalmayacaktı.